sekiz yaşında ben köyde başladım. on üç yaşına kadar köyde hem okudum, ortaokulu, ilkokulu hem çalıştım. iki seneye geçti kendime çalışıyorum. Çok memnunum. İnsanlar gelmiyor. Gelen insanlar da kısa süreli oluyor. Geliyor, gidiyor. Adam gelmiyor, geliyor. İş ağır geldi diyor. Ben kendimi öldüremem diyor, gidiyor. Çalışsın istemiyor insanlarımız. Biraz zora gel, gelmiyorlar yani. İşe saldırma huyumuz yok. Milletçe çok değiştik yani. Kimse işi sevmiyor. Haftalığını olsun, veyahut da günlüğünü olsun, maaşını olsun, her şeyini, yemeğini olsun, her şeyini tedarik ediyoruz ama gelmiyor kimse. Günlük yüz yirmi lira en düşük. Günlüğümüz mesela tabi geliyor. Yemesi içmesi bize ait. Çayı, yani her şey bize ait. Bir adamın maliyeti günlük yüz elli yüz altmış liraya geliyor. Yine bulamıyoruz yani. Çarşıda insan çok. Ama kimse gelsin istemiyor. Öğrenci de okuldan geliyor mesela. Hocalarımız sağ olsun getiriyorlar. Ama kimse saldırmıyor. Okula da gitse, buraya da gelse aklı hep çarşıda. Çarşıya çıkıyorum, bakıyorum ne var çarşıda? Yalla yalla kafeler var, başka bir şey yok. Sanayi pis iş diyorlar. Kimisi diyor ben sanayiye veremem çocuğumu diyor. Ağır diyor, öldürüp koparamam diyor. Aslında çocuğunun geleceğini şey yapıyor, karaltıyor. Herkes rahat iş istiyor. Doktor, mühendis, herkes masa başına oturdu mu bu işleri kim yapacak? He, kimse çiftçilikle uğraşsın istemiyor, hayvanla uğraşsın istemiyor. Sen üretemezsen, yapamazsan, kazanamazsan nasıl sen yani ekonomiyi yüksek yapacaksın? Bu sefer otomatikman ne oluyor? Ekonomi iyi olmuyor. İyi olmaması nedeni de üretmemek.
Ben on altı on yedi yaşından beri İstanbul'a gittim. O küçük yaşlarda aileden uzak ama hayatı yaşayarak öğrendim. Ben kendi on üç yaşında oğlumu şu an ders çalışıyor ve birazdan gidip, e, onu alıp buraya getireceğim. Niye getiriyorum? Hayatı burada öğrensin. Çünkü hayatın şartları zor. Böyle lüks yaşıyormuş gibi görünebilir ama işin gerçeklerine indikleri zaman gerçekten tökezleniyorlar. Ve bunlar yarın öbür gün evlendiğinde aile ortamlarına da giriyor. Orta üçe gidiyor ama hayatı gerçekten burada birebir görsün. İkili ilişkileri birebir yaşasın. Çünkü anlatarak bunu öğretemezsin. Bunu yaşayarak öğrenecek. Doğruyu da yaşayarak öğrenecek, yanlışı da yaşayarak öğrenecek. Sanayi ortamını bir yaşasın. Hayatı görsünler. Hayat yani onların telefonunu alıp oyun oynadıkları gibi değil. Sonra yarın öbür gün işte vay anam benim çocuğum buna alıştı demesinler yani. Hayatı öğrenirseler, ben kendim içki de içmiyorum, sigara da içmiyorum. Gördüm ki bana bir faydası yok. Daha çok zararı var. Ve bu şekilde ben kendim e, bunlardan uzak durdum. Arkadaş ortamından uzaklaştım. Doğru insanları seçmeyi öğrendim. Böylelikle e, doğru yolu bulduğumu ben kendim düşünüyorum. Ve çocuğumun da buraya gelip bu ortamı yaşamasını, bunu buradan nefes almasını, bu duyguları yaşaması için ben onu sürekli buraya getiriyorum. Yaz tatilinde de sürekli benim yanımda çalıştı.
Sabah sekizde çağırırsın gelmez. Akşam beşte ben gideceğim der, manitamla buluşacağım.
İlkokulu bitiren böyle bir mesleğe girecek kardeşim. Yaşı en az on bir iken, on iki iken. O adamı öğretebiliriz. Ama yirmi yaşından sonra biz bir oğlana bir şey öğretemiyoruz yani. Ben bu işe on bir yaşında girdim. yirmi dört yaşında dükkan açtım. İş sahibi olduk, meslek sahibi olduk. Çoluk çocuk büyüttük. Oğlum gel dedim, seni meslek vereyim, meslek sahibi yapalım. Verdim tornacıya. Çocuk iki ayda, üç ayda kaynağı öğrendi. E bu sefer ustasına kafa kaldırdı. Ben kaynağı öğrendi ya çocuk. Abi bana üç milyar aylık vereceksin. İşte sigorta vereceksin. Ben akşam beşte gideceğim. Üçü de bıraktı işi. Ya daha dur bakalım, sen üç ayda hemen bir kaynak yapma öğrendin diye sanatı öğrenemedin yani. Daha mesleği öğrenmedin. Usta olduk biz abi, sen bana yağdıracaksın. Ya iş nerede? Zaten ekonomik kriz var. Biz haftalık isteyemiyorduk ustadan. Bırak aylık sigortayı, haftalık isteyemiyorduk. Aç karnına çalışıyorduk abi. O zaman sopa da vardı, dayak da vardı. İşi öğreniyor, kaynağı öğreniyor, bırakıyor gidiyor. Yavrum dedim bak bu işi öğrenin. beş yıl sonra, on yıl sonra bir fabrikaya yahut da kendin bir mekan açarsın, işletirsin rahat. Ama bir ayda iki ayda bu işi öğrenemezsin. Usta oldum diye ben kesilme başımız usta diye. Biz öğretmek istiyoruz ama gelmiyorlar. Yok. Gelse de anlaşamıyoruz, gelmiyorlar yani. Akılları hep yukarıda, onlar zengin olacak. Hemen birdenbire parayı bulacak. Yok öyle bir dünya.
Sana işe yarar abi. Şimdi abi şimdiki neslimiz sırtı terlemeden yani para kazanmanın peşinde yani. Yani çalışmadan para kazanmanın peşinde yani. Şimdi bizim annemizde babamızda da suç var yani. Şimdi küçükten daha yetiştirmedi evladını öyle. Ay benim evladım ezilmesin, ay benim evladım rahat işte olsun. Yok masa başında işte olsun. Ondan dolayı ileride bu sorunlarla karşılaşıyoruz yani. Çalışacak diye bir kaide de yok. Ama insanlarımız bunu anlamıyor yani. Bir meslek sahibi olsun ya bil yapma kardeşim. Yarın öbür gün işin bozulur, şey olur. Gelirsin bir yere çalışırsın. En azından evine ekmek götürürsün. Kimseye muhtaç olmaz. Ama insanlarımız bu konuda, bu konuda biraz zayıf yani. İnce fikirli değil.